Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Senin kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelecek kostümleri deneyeceğiz. İlk kostümümüz Horus Bo. Arkadaşlar, Horus Bo kostümünü bayağı beğendim. Şöyle sevinme efektini size göstereyim. Bu yani direkt sevinme efekti. Yani kendini tanıdık buluyor. Şeyle girdik maça. Hayır ya, yanlış maça girdim, geleceğim. Şimdi dostluk maçı açtım ve dostluk maçına gireceğim. Bu arada hesaplaşmanın tüm haritaları var Null's Brawl'da. Şöyle abi, atış efektini size göstereyim. Çok güzel ya, çok güzel. Bence oyuna getirince daha güzel olur ama böyle de çok güzel arkadaşlar. Bakın abi, çok güzel efekti. Şöyle abi, ben ekran görüntüsünü alayım. Evet, aldım. Şurada bir geliyor. Bunu şöyle attım abi. Yine çok güzel. Yine çok güzel. Gel. Gel lan buraya. Karıl. Ben bu arada bilerek ikinci olacağım. Çünkü şey veya ikinci değil de yani daha az rütbe olabilirim. Çünkü üzülme efektini görmek istiyorum. Yani ben şu an agresif oynuyorum. Çok agresif oynuyorum. Ölsem ne olur, ölmesem ne olur yani. Şu an 8 tane ateş ediyor, öldüm ama. Her neyse dedik. Aa, hayır, öldür beni, öldür beni. Bana şöyle ateş ettim benim canım dolmasın diye. Vur, vursana bana be adam. Vursana bana. Evet. Şimdi üzülme efektine bakacağız. Hayır ya. Çıktım yanlışlıkla. Geleceğim mi? Evet abi, Rosa bizi öldürdü. Şu an beklememiz gerekiyor. Çıkışa değil. Şöyle abi, üzülme efekti. Of, çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Diğer kostümümüz Coach Mike. Aşçı Mike, Robo Mike ve Coach Mike. Coach Mike'la da bir maça girelim. Bu arada bu video efsane like bekliyorum sizde. 15 like gelirse Sprout'un oynanışını veya daha güzel videolar çekebilirim. Üçüncü yıldız güçleri. Abi o top atıyor, çok güzel. Ben şimdi bir şey merak etmedim değil. Bir şey merak etmedim de değil yani. Şimdi biz top atıyoruz ya. Şu bizim aksesuar da mı top atacak? Şöyle ben denemek istiyorum arkadaşlar. Top atarsa efsane olur. Uf, top atıyor.
Şöyle. Abi ben çift zıplamayı deneyeceğim ya. Hayır, olmadı. Bakın şimdi olacak. Hayır, olmadı. Şöyle. Hayır be, olmadı. İki de kez. Lan git. Neyse şimdi zaten agresif oynadım. Bu kaybetme efekti. Bayağı komik ya. Çok güzel. Oran oha. Ben direkt çalmış. Ben ne yapıyorum sandım. Evet. Üçüncü kostümümüz Jessie'nin. Neydi o Jessie'nin kostümünün adı ya? Neydi onun adı? Tanuki Jessie. Tanuki Jessie ile girdik maça. Şöyle atış efekti değişirse çok güzel olur. Of. Of abi ses çok güzel. Bakın. Rosan sesi gitsin. Sese bakın. Çok güzel. Reis abi bu çok güzel. 150 tane değer ya bence. Çok güzel. Adam bunu oynaması gelir yani. Ben bunu da yani üzülme efektine bakmak istiyorum. O yüzden agresif oynadım. Şimdi bunun da üzülme efektini görelim. Aynı Jessie yani. Neyse arkadaşlar, umarım da beğenmişsinizdir. Ya da abi bir tanesi spoiler göstereyim. Bir tanesi spoiler göstereceğim. <laughs> Evet. Bu diğer videonun spoilerı. Neyse ama arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok hoşçakalın. Bay bay.